Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Sade'i çıkarttık. Ya o kadar da zor değildi ama biraz da zorluydu. Çünkü ben bunu geldiğinden beri çok istiyorum. Biraz önce değiştirden değiştirdim. Surf'ün o kadar biriktirdiğim şey de gitti. Arkadaşlar şu kadarı nasıl biriktirirsiniz? Bana söyleyin. Bazı YouTuber'lar biriktiriyor ama çok da kolay değil. Arkadaşlar bugün bununla teke girmeyi deneyeceğim. Yani teke girmeyi düşünüyorum. Şimdi tekten giriyorum. Arkadaşlar aslında şu kutu açıldı biraz önce ama ya. Arkadaşlar onun çıkacağını bilmiyordum. Hemen heyecanlanınca onun videosunu çekemedim tabi. Neyse şimdi başladım. Burada arka plan yeni. Bu Amber mı ya? Oo, hepsinin içinden geçeriz ki kardeş. Hiç kimse beni yenemez bence ya. Bu arada bir maç yaptım. beşe beşte knockout. Böyle güzel oluyor. on altı bin. on altı bin kardeş. Ya kardeşim bu ne ya? En saçma şey. Allah Allah öleceğim. Cin gelme, cin gelme. Onun bir yazılım güncellemesi uyarısı. Kardeş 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 kardeş. Kardeş ölürsünüz. Oğlum ya sadeyim ya. Oy. iki bin seksen hasar verdi kardeş. Abi şimdi nereden geçeyim? Geçsem. Oha cin. Cinim ben kardeş kardeş. Haberin yoksa benimle savaş kardeş. Fışt, kardeş. Kardeş. Oha. Oğlum sen bana öyle bir şey mi yaptın? Yanlış bir şey yaptın çünkü kardeş. Abi hemen bunun da içinden geçiyoruz. on kuponu hak ettik vallahi. on bir bir de. Arkadaşlar hiç kimseyi davet etmiyorum. Duydunuz. Arkadaş bana bile yetişemiyor ya. Abi kaç yılında katılmış? Bakıyoruz iki bin yirmi dört. Ben de iki bin yirmi dört ama ondan sonra katıldım. Abi bu Brawl Stars oynayamıyor bence. Neyse arkadaşlar.
Abi ben bir şey anlamadım valla diyorum ama burada var da normalde niye yok? Arkadaşlar hadi galiba burada yok. Ha, var da. Bu yüz. Bu yüz. Arkadaşlar o zaman niye burada yok ya? Ya oğlum burada da olması lazım. Şöyle bakıyoruz. Neyse arkadaşlar son maça giriyoruz. Bu Sıhhade'yi aldım haberiydi. Bu son maç. Sonra video bitiyor arkadaşlar. dört dakika video. Bir şey olmaz. Oha, hepsinin içinden geçeyim kardeş. Ama hepsinin içinden biraz daha kolay geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar hadi hadi. Allah. Oğlum gel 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 kardeş gel. Oğlum sen beni yenmeye mi çalışıyorsun? Yenmeye çalışma kardeş. Oha. Ya oğlum ya o kadar iyiydim ya. Son bir maç. Bu son maç. Size söz veriyorum. Lu öyle değil ki Lu. Oğlum her şeyi ergen yapmışlar. Bastır. Oğlum ya bastır. Bastır ben nasıl yeneceğim? Oha bastır herkes öldürüyor resmen. Oha bul bul bul. Oğlum bulsun be yavrum. Bul ve Bibi bana nasıl sataşır ki zaten? Sataşamaz. Değil mi kardeşim? Sen nesin? Üstüne gideceğim kardeş. Oha bastır bastır bastır. Oğlum ya. Ho selamun aleyküm kanka. Oha oha. Koldu. Ya neyse yine de iyi oynadık. Yasemin kendisi. Arkadaşlar yeni bir videonun sonunda bulunmayız. Yani bulunmak istemezdim ama yemek yiyeceğim daha. Arkadaşlar selamünaleyküm ve video bay bay.